Yalnız benim için çarpar.
Bu ne, müzikal mi ne bu?
Aa, Hadise ablanın şeyini izledim. Bu dizisini. Ee, evet yani. Bayağı bir öyle bir sahne vardı. Ayıptır onun söylemesi. O sahneler vardı. Vardı.
Temas artı müzikal abi.
Abi şu ya, şuradan ufuk çizgisini görebiliyor olman lazım.
Ya. Ya abi.
Bunu Manzarada tamam, buradan baktığında ufuk çizgisi görülmesi gerekiyor. Ya kıstassa o yani, anladın mı? Gözünü hafif kısacaksın. Aa, ufuktaki dağlar ve güneşin doğumu.
Merhaba.
Ahmet tweet buldun mu?
Bu arada bu, bu ne?
Bu ne? Oo!
Çocukları bunu nasıl bu kadar gerçekçi yapabiliyorsunuz? Anneme babama ben ne açıklama yapacağım ya? Oh yes.
O yapma. Gerçekten
Ya öldük yine ya.
Abi şu oyun, şu oyundan başka.
Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Storm tekrar liderliği aldı.
İnanılmaz! McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla.
Vay vay vay.
Lan stoper kalede amına soktuklarım, bu nasıl oldu? Lan stoper niye kaleci amına koyayım?
Abi kimseyi bu, bu değiştirmedin ki sen bunu nasıl?
Neden öyle oldu?
O kadar
Stoper. Abi kaleciyi de oynatma bize.
Anasını sikeyim, kalede stoper oynuyordu, gol atamamış orası. Apolis.
Spike yerleştirildi.
Çık kapat oyunu.
Tamam abi, kamerayı nereye alacağımı da söyleyin. Tamam abi, biz kimiz ki? Tamam abi.
Abi bu sefer tier'lı bir şey var mı ya? Reis var ama ben ona nasıl yetişeyim ki? Koşuyorum. Abi ilk chase gitti bile, Allah belanızı versin.
E, severiz Bizim onunla ikimizin arasındaki olan Siktir, ne güzel kahveye yaptım.
<laughs> Dur artık.
Severiz de söveriz de severiz de ikimizin arasındaki olan bir mesele. Amına koyayım. Sor Begüm.
Lan be dur dur dur. Anasını siktiğimin dur. Orospu çocuğu dur. Ah aldım. Küfür için özür dilerim.
Tabii efendim.
Dış görünüşüme baktığı zaman Diyebiliyorsa sana da şey diyebilir.
yeah. Yeah.
Otistiğe benziyorsun. Anladın mı? O derece bir netlik yani.
Ama en azından ben benziyorum. Sen direkt netsin.
Ah, ağzına sıçtım şimdi. Görüşürüz. Buraya da klip alıyorum.
gel Gel
Twitter'da kendi hakkımı arayacağım. Bundan emin olabilirsiniz.
Ne var gel zorbaladıysak?
Aynen.
Şaka şaka kanka. Kanka şaka.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Ama rezil olduk galiba, ama en boktan klibimizi koymuşlar. Aa. Ay aman abla sakın.
Aman ablam amına koyayım ya.
ama,
Tövbe estağfurullah. Ne kanallar açtırıyorsunuz bana ya?
Ama karıyı sen deldin birader.
Gözüm dağ başında soğuk var, geçilmez duman karmış, her tarafı altın sarmış.
Nereden vurdun lan onu abi?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz.
Bu kaçmaz hocam.
Ay ne oluyor? Abi duşta da yayın açma be.
Wow. Oha. Yapıyorum yapıyorum vallahi yapıyorum. Ya bu da beni neye çevirdi ya? Şey çekiyor gibi otuz bir çekiyor gibiyim ya.
Ha, böyle bitirmiştik.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Ben Kanka burada felaket gameplay'im vardı da benim
Eline sıkılmıyor.
Üh!
açımdan gözüküyor.
Bir şey diyeceğim bu arada, biz de P U B G oynayacağız ha. Bugün P U B G oynayacağız, azıcık skill öğrenelim.
Gel.
Bu bomba bu değil. bu değil, bu değil.
Sen azıcık skill öğren.
Sis lazım, sis lazım.
Şu bomba atıyordum kafana az daha. Bomba mı lan o?
Kanka hayır ya. Bedir. Ya kanka Bedir.
Neyse sen benim ben yapacağım müzik yani.
Bedir kanka ben bu kadar oynadıktan sonra bana ya.
Yaklaşık bakıyor bomba mı diye.
Bomba mı lan o diye bakıyor ya.
Bir dakika, yeni content denemesi yapıyor muyuz? GeoGuessr'a giriyoruz. İlk çıkan ülkenin adını
Ne oldu ya? Ben gene ne oldu gene bana bir şey mi oldu?
vlog yazıp izliyoruz. Bir deneyelim abi yeni content'i.
Tamam abi.
Bir deneyelim. E, deniyorum abi. Abi taşak mı
Yüce ağzı aile koyun.
yaşıyorsunuz ama <laughs> bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu nasıl bir şans oğlum? Bu gerçek olabilir mi?
Sence Hulk gerçek olabilir mi?
Ama buymuş o güzel kok.
Ananı sikeyim.
Vur! Vur aşkım! Kodumun yarrağı ya.
Bak nasıl yapılıyor. Bak bak.
Allah'tan kimse şey yapmaz ya, yerin dibine girerdik. Wow!
I never miss, that's fact. Taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mat.
Bomba! Deneyelim de ısırmasın.
Ya nasıl yerim kanka, nasıl yerim onu? Onu nasıl yerim kanka ben? Et değilmiş. Tek mal ben değilim. İçeri girecektik kanka ya. Ananı götünden
Adam görmeden öldü.
Şöyle bir ayakkabılara bak bakalım. Evet, ne düşünüyorsun?
Ya bak mesela skinny tarzı şey pantolonlar bence erkeklere çok yakışmıyor. Ama kışın yakışıyor mesela. Botların altına da bol paça giyme yani. O botların altına bol paça pantolon mu giyilir ya? He skinny. Ne gülüyorsunuz oğlum? Siz bana A desem biliyorsunuz, B desem biliyorsunuz. Skinny ne yani? Hemen de var ya. <laughs> Sik dedi. Valla bir tane koyacağım şimdi, iyice şımardınız ha.
Götürdü lan çocuğu.
Lan be, mal gibi oynam otuz sekiz.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. bir iki bölüm zaten atmamıştım. bir iki bölümden sonra. O yarram. Yarramın başı ne oldu, ne oldu amcık? Ha sikik.
Ne, Mi?
Ne oldu? Siktimin enikleri ha? Hokan'a. Sinneyru. Allahu Ekber! Banladım seni.
Yemin bir şey diyeceğim, ben de mi bir kere böyle banlasam ya?
Abi gelecek tabii, ne o?
O ne
Benfica'nın kartalı çok iyi.
Dönerse senindir. Dört deyip geldi. Altına seni banlayalım mı o zaman bugün?
Nesrin ablanın gülüşe bak.
Allah güzel şaka yaptı.
Güzel şaka.
Gerek var mıydı ya?
Gerek var mı? Güzel şaka da gerek var mı? Kariyer şakanı burada bu chatte mi yaptın amına koyayım ya?
Allah Allah.
Videoyu şu anda hangi yayıncı ile beraber izliyorsan yoruma onun adını yaz. Bakalım en çok hangi yayıncının adı olacak? Haftaya kazananı söz açıklayacağım.
Elraen yazın, elraen.
Video güzel gidiyor, farkındayım. O zaman aşağıda.
Dur bakayım. Elraen yazın, elraen.
Neden abone
Söz. Buraya değil oğlum, oraya çek.
olmuyorsun be adam? Haydi.
Abi sakız yayın için gerekli mi yani, bunu düşünme. Geri zekalı Bora ibnesi malı piçi göt veren. Ben sakızı yayın için mi dedim? Sakızı Uber gelirinden dedim sana. Aptal bebe. Götünle dinliyorsun, sonra da diyorsun ki abi biraz abartı geldi ya. Abi bence biraz abartı yani. Geri zekalı ibne. Dedim ki Uber gelirinde müşterilere ben her hafta bir sakız alıyordum dedim. Sakızın tanesi dört dolar. Ayda on altı dolar yapıyor. Yılda yüz küsür dolar yapıyor. Bunu da vergiden düşürttürüyorum dedim. Uber yaparken Uber gelirleri için dedim. Yayın yaparken canlı yayın için sakız çiğniyorum demedim. Geri zekalı ibne mal piç. Tövbe estağfurullah ya. Her şeyi götüyle anlıyor. Sonra abi ben böyle yorumladım ya. Abi bence, abi bence bu cimrilik biraz abartı. Abi, abi abini sikeyim.
Aha Rengar burada.
Aa aldı onu, öldü o. <gasps> Ananı avradını. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Şerefsizim, klavyeyi mlavyeyi kırmıştım. Çok ciddiyim. Bak benim rol oynamama sebebim bu. Kıç kadar kaldı amına koyayım. Bir nefeslik bile canı yok. Ölmüyor.
Bir koyarım amına koyduğumun yumruğunu ekrana şimdi Kanka.
Çok abi. Çok haklısın Abi.
tamam, güzel. Bağırtmayın beni, annemler uyuyor içeride.
Çok haklısın.
Açma, açacağım.
Bu ne lan, burada daha özgürüz arkadaşlar.
Ama merak ettim, bence de korkunç ama. Tablet Reis.
bakalım.
Onu fark ettim Tablet Reis'in dili niye dışarıda ve üstünde niye vücuduna yapışan bir Spider-Man, kıyafeti var?
Ben de merak ettim, bakayım. Spider-Man
Banlık bir şey yok, aç. Aa, Püh.
Bu ne be böyle?
Püh. Ne, ne oldu sana evladım?
Aa, Gerçekten.
ciğerim, güzel kardeşim. Beklenmedik bir anda.
Bu da belki site'dir he, dikkat edin ninja yapalım.
Ölmüş amına koyayım orası.
Telefon reise bakın. Harbiden hıyar çıktı.
Ya amına koyacağım, bu mermi bitmiş ya. Karaman bir dur, adamı vuracağım, zıplayıp zıplayıp durma amına koyayım.
Kaybettiler vallahi, kaybettiler.
Ya bir dur lan.
Ne oldu?
Allah Allah bir dur be.
Torba oyuncu.
Çok ver. Az kaldı.
Erkek arkadaşı doğum ne alabilirim? Ka viski kadeh seti, deri cüzdan, bileklik, am.
Here I come. Oh, here I come.
Vur gol.
Oğlum Mert abi FIFA mı oynuyormuş?
Ay gol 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 değil mi? Gol değil mi? Gol ulan orospu çocuğu. Babaanneni keserim senin göt veren
Aa, Osimhen'in
orayı evini ateşe veririm, roket atarla Saldırı yaparım amına korum senin ha.
Gol.
Gol ya gol oğlum, kaç santim içeride lan?
Oğlum Osimhen'inki nasıl gol sayılmadı? Gol olmadı amına koyayım. Kalenin direğin içerisinden çıktı. Osimhen nasıl bir ayak onu onu becerebildim be reisim be.
Gol gol. Yakarım saçını yolarım senin. Avrupa ilk Avrupa uçağıyla Hollanda uçağıyla oraya gelirim. Tamam. Tamam sakin. Tamam. tamam.
Ha Dur bu maç değil lan, ben Eyüpspor maçından bahsettim.
Hayat bu değil ya. Benim kaldı şurada on sene daha yaşım, on sene daha yaşayacağım belki. Hadi max on beş, hadi yirmi. Benim şu an partili olmam lazımdı ya. Benim şu an ağzımda çalkalıyor olmam lazımdı ya. Oturup burada D'ye basıyoruz. Bol gelmedi diyoruz. Kılıç gelmedi diyoruz. Abim hayat bu değil ya. Ben mutlu bir adamdım. Pozitif vibes falan diyordum. Hayat çok güzeldi. Dört gündür kafayı yedim. Mental, fiziksel hasar yedim ya.
Eskiden Şarkı abi.
ya fiziksel Yemeseydik bari. Mental hasarı toplardım. Fiziksel hasar yedim.
Nedir?
Artık vücudum rahatsız hissediyor. Aaaa!
Eski tadı her zaman ararsın.
Egim'den.
Ben istersen bak her zaman aynı tatta olsaydım sen yine gidecektin, yine eski tadı arayacak. Bak bunun benimle alakalı bir meselesi değil.
Evet.
Ben her zaman aynıydım. Bak benim git yıllar önceki yayınlarıma bak, yine aynı
İzleyin lan chat. Ebu abim yine kitabın arkası ortasından konuşuyor. Sesi sonu açıp izlemezseniz puşsunuz. İzleyin.
adamı göreceksin. Buraya gel yine aynı adamı göreceksin. Hiçbir şey değişmedi.
Ya.
Değişen sensin. Büyüdün artık. Yavaş yavaş yaşın geçiyor ve büyüyorsun. Zevk aldığın şeyler değişiyor. Artık eskisi gibi belki canlı yayınlar izlemek istemiyorsun. Eskiden keyif aldığın oyun belki sana artık keyif vermiyor. Bu benimle alakalı bir mesele değil. Bu seninle alakalı bir mesele. Çocukluğundan beri yaptığın bir hatayı yapıyorsun tekrardan. Kendi içindeki olan sıkıntıları başkalarından çıkarıyorsun kardeşim. Bir kere insanlara değiştin, sen değiştin, o değiştin demeyi bırak, aynadaki kişiliğe git bir bak.
He ben sen ne yaptım? Ha bak aynı kişiye bak.
Bakalım o hala da aynı kişi mi?
Abi izleyip de abone olmayan
Bak aynı kişi mi? Ha, hadi bak. Ha, e, Diablo Adriano. Git aynı kişiye bak. Ha, aynı kişi mi? Hadi bakalım.
orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Ya. Bir açıklama senden bekliyoruz. Görüşürüz.